Arkadaşlar merhabalar. Teke aldım, bir tane mavi yavru var, onu uçuruyordum. Baktım bir tane kaçak kuş geldi, şu no diye olan. Ya ya. Kuşlar biraz tok. Gece bayağı doyurdum onları. O yüzden pek fazla inecek gibi niyetleri yok. Ön tepe. Kanatları kısa, kısa galiba, evet. Kanatları biraz kısa arkadaşlar. Bayağı bir kızgın bir erkek. Bakalım indirebilecek miyiz aşağı? Evet arkadaşlar. Nodi baktım kümese girecek gibi değil. Giderse de gitsin, keyfi bilir. En azından birkaç tane mavi yavrunun öyle sizler için başlarını çekeyim. Maşallah bu ilk defa bu kadar uçtu yani. Günden güne üzerine koya koya saatini artmaya başladı. Öyle ufak ufak kısa kısa gidiyor ama yapacak bir şey yok şimdilik. Yani. Son anda yakalayabildim. Bakalım kuşumuz kaç dakika oluyor uçuyor. Yani 47, 6, 6:47. Tam 38-39 dakikadır uçuyor kuşumuz. İlk defa bu kadar süreyi uzattı. Uzun yani, ilk defa. Yani maşallah günden güne üzerine koyuyor. İlk defa bu kadar 10 dakika, 15 dakika, maksimum 20 dakika. Şu an 39 dakika falan uçuyor abi. Bir tane daha ufak, öyle ufak ufak. Gel Nuri gel. Nuri abi gel. Gel abim gel. Niye inmiyorsun oğlum? İn aşağı. İn aşağı Nuri abi. Hadi. <clears throat> Evet, kuşumuz ta karşıdan geliyor. Burada. Sinekli mavi yavru. <coughs> Girecek gibi. Yok, girmedi bu sefer. Gel Nuri abi gel. İn aşağı. <clears throat> Şimdi girdi. Kuş yoruldu artık, inmeye geliyor. <coughs> Şimdi ondan sonra Arap'ı uçuracağım Allah kısmet edersen. Bir de şu havadaki mavinin kapı ağzındaki mavi yavru yumurta ikizleri. Allah kısmet ederse bu indikten sonra onu uçuracağım. Sonra Arap'ı uçuracağım. Bir de şu bir tane mavi var. Benim Özcan Öçeri'nin soyundan şu bir tane mavi yavru var ileride. Mavi. Onu da yavaş yavaş teke alıyorum. Şöyle onu da yakınlaştırayım sizler için. Şu. Erkek. Sanki aşağı inecekmiş gibi bir havası var. Bakalım bir yem atalım biraz. Gel. Gel oğlum. İn aşağı. <clears throat> Gel oğlum gel. La oğlum kendin geldin. Ya git ya da aşağı in. Nedir senden çektiğim ya? <clears throat> Yani ne naz ediyorsun? Ya git ya kal.
Evet, mavi yavru da uçuyor. <clears throat> Hadi oğlum. İn aşağı, şarjım bitiyor. İn aşağı. Hadi. Hadi. Amma da nazlandım lan. Hadi oğlum. Bak yerde yem var. Güzel kuşlar var. Güzel dişler var. Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum. Hadi. <clears throat> Hadi oğlum hadi. Hadi senin yüzünden kuşları doyurdum hadi. Hadi oğlum. Evet, kuşumuz inmeye geliyor artık. Bayağı yoruldu. <clears throat> Evet, bir daha geldi. Hadi oğlum hadi. Aferin oğlum hadi. Arkadaşlar şarj %3 valla. Ha kapandı kapanacak. Gel kızım gel gel gel. Aferin gel. Yok inmeye geldi de inemedi. %3, %3. Evet, şarjımız %3. Çekebildiği kadar çekeriz. Gerek ya kaçağı maçağı yakaladığımızda ekstra ilave ederim arkadaşlar. Hadi. Oğlum gelsene işte. <clears throat> Evet, kuşumuz burada hala havada. Bayağı bir yoruldu vallahi. İlk defa bu kadar uçuyor. Kuşumuz hala havada arkadaşlar. Gittim aşağıdan şarj kablosu getirdim. Şarj getirdim onu en azından. Kuşun inişini belki falan sizler için çekerim. Tamam.
<clears throat> Kuşumuz bayağı yoruldu. İnşallah sağa sola düşmez. Çünkü ilk defa bu kadar uçuyor yani. İlk defa. Şu an tam 50 dakika oluyor. Şimdi kaçak var, kuş da çıkaramıyorum o Nodi'nin yüzünden. Ama bu zamana kadar sağa sola hiç yavru döneminde hiçbir şekilde sıkıştırmadım. Sağa sola attırmadım. İnşallah da düşmez yani bugün. Kuş bayağı çünkü zorluyor kendini, inemiyor. İnşallah indirebiliriz buraya sağ salim. Bu da onun kardeşi. Onu da tek almışım. Gel. Maşallah bayağı çalışıyor yani. Yani bayağı seferlerini zaten şarj marz muhabbetine çoğu başlarını da almadım böyle. Yeni başlamış hani böyle. Yani çalışkan bir yavru gözüküyor şu an. Hisleri o. Nuhudimiz de orada. Şarj uzatma kabloyu da taktım şimdilik şöyle. Gel kızım gel gel. Aferin gel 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 gel. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Evet arkadaşlar, kuşumuz indi. Maşallah. Ne kadar oldu? Evet, bir saat. Yaklaşık bir saat. Aynı 55 dakika falan oldu. İlk defa bu kadar uçtu maşallah. Maşallah. Vallahi maşallah kuş hiç uçmamış gibi, hiç ağzını ağzını açmıyor. 15 dakika uçtuğu zaman ağzı bir karış açık. 55 dakika uçtu kuş da hiç böyle hiç uçmamış gibi gözüküyor.
Arkadaşlar, Nodi erkeği yakaladım. Yani bu kanatla herhalde yakın bir yerde gelmişler. Yani bu kanatla uzun uzun bir mesafe uçamaz diye düşünüyorum. Sahibi çıkarsa sahibini veririm. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Tuttuğum kaçakları hiçbir şekilde kümesime atmıyorum. Karantina kümesi atıyorum. Bir hafta çiçek miçek tedavisini yaptıktan sonra o şekilde kuşların arasına atıyorum. Yani kümese hiçbir şekilde dışarıdan gelen bir kuş kim olursa olsun kümesime atmıyorum. Önce dezenfekte ediyorum onu. Yani bir tane kuş var havada mavi. Evet, bizim erkek galiba. Böyle arkadaşlar. Kaçağımız da böyle. Şu anda bir tane beyaz boncuk var. Sahibi çıkarsa zaten sahibine iade ederiz. Genellikle yakaladığım kaçakları Murat kardeşime veriyorum. Sahibi çıkmasa belki uçururum, belki Murat'a veririm. Böyle bir kısa kanatları. Kuyrukları sanki.